Toplum gibi topa gereken önemi vermeliyiz ve vereceğiz. Bu bizim geleceğimiz. Rakibimiz çok iyi ama bizim de silahlarımız var. İşte sizler için tasarladığım prototip. Ayağı yüzde yüz saran ve topa sahip olma oranını yüzde kırk yedi oranında arttıran müthiş bir silah. <laughs> Daha sonra herkes numarasını yazdırsın. Maçta hepimiz bunlardan giyeceğiz. Şimdi hünerlerinizi görelim bakalım. Vur bakalım Yiğido. Ee, güzel. Taşo, şu kayanın etrafında bir tur atalım. Bari nefes açılsın. Koş, koş.
Hadi beyler.
Dinamik.
Arif bu olmuş mu?
Form güzel. Çok güzel. Ee, pompon fazla. Pomponu alalım.
Tamam.
Daha, daha erkeksi olsun. Hadi bakalım. Hadi güzel yavrum benim. Hadi can.
Arif.
Dinamik.
Üç lira oldu.
Koşarak. Bu, bu, şu, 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 şu. Taş alıyorsun yerden. Taş alıyorsun. Taş alıyorsun dinamik. Kır dizini. Bu. Açtın. Kazık gibi durma. Aç. Açtın. Değil mi abi kaleye geç. Hareketli. Açıl kalenin önünden. Köşeli. Artistlik yapacağına oyununu oyna. Kale çok önemli. Gözünü seveyim. Limona. Defans. Çok şey bekliyorum. Kalemiz zayıf çünkü. Zayıf. Şu lan. Ama bu şekilde olmaz. Meto, Emi, her kurtardığım topu bana arkadaşım. Şimdi bunu geç bakayım nasıl geç. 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 Bu, bu işte. O ortadaki psikopatı sen tutacaksın abi. O adam manyak o adam, o adam manyak. O adam bende olacak var ya. O adam acayip.
Babam vermez onu, iki senesi daha var.
Hop, al koçum. Aç, sen de. Tapu, sen buradan ortanı çok beğendim. Ortayla at bana. Koydu mu? Al bakalım Meto. Değil mi? kırk iki.
Yaşa.
Taşo.
Kazanabilecek miyiz Arif?
Bizden iyi olabilirler. Ama bir şeyi unutuyorlar. Seyirci, seyredin. Oo! Bir, iki, üç. Sımsıkı taş gibi, sımsıkı taş gibi dimdik. Dimdik. Arabana gideceğiz şimdi. Oo! Geliyor, geliyor. Kayanın kocası geliyor. Geliyor, geliyor. Bağırmayan taraftar siktirsin gitsin.
Arif.
Burası sinema, tiyatro değil.
Arif. Arif. Arif.
Burası.
Arif.
Heh, tamam. Takım buraya. Takım buraya. Bakın beyler. Paralel evrende şu anda on dört dakika geçti. Ölümüne oynayacağız. Bu maçı alacağız. Alacağız.
Alın bu maçı. Ve Kajiwara. Kome.
O halde...